Sen neden buradasın acaba?
Bana yardım eder misin?
Deniz yardım etsin sana Ozan.
Bak Ceren kızgınsın bana biliyorum ama arkadaş da mı değiliz?
Sen ciddi misin ya?
Hayır. Ya aramızı düzeltmeye çalışıyorum.
Bizim aramız düzelmez Ozan.
Ceren, bak bugün babamın doğum günü, tamam mı? Sadece aramızda olmanı istiyorum. Bizimle birlikte olmanı istiyorum. Tamam Ozan. Hediye baktın mı Ozan? Pastayı ne yaptın Ozan? Kimleri çağırıyorsun Ozan diyebilirsin mesela bunlardan birini.
Deniz'e neden gitmedin Ozan? Onunla gayet iyi görünüyordun Ozan. Yanımdan geçerken elini tuttun Ozan.
O benim elimi tuttu ya.
Ya sen gerçekten şansını zorluyorsun ama.
Tamam gerçekten, gerçekten çok özür diliyorum, tamam mı? Sadece diyorum ki bak bunca zamanın hatırına babama hediye bakmama eşlik et.
Yasemin ablaya haber verdin mi?
Verdim.
Bak sakın. Gülme, konuşma. Sen hediye bakacaksın, ben de sana yardım edeceğim, o kadar.
Okey. Kabul. Gerçekten kabul. O kadar kabul ki. Çok iyi. Süper.